Evet arkadaşlar, karşınızdayız. <laughs> Evet neyse boş verin.
Evet. Evet.
Bunlar sizi hiç ilgilendirmez. Siz paşa paşa evinizde oturduğunuz yerdeki orucunu ilk...
Fazla geçmeden.
Aa bu o video değil. Yapabiliriz. Video çok uzun oldu. Sizi seviyoruz.
Burayı boşaltmadan geçebiliriz.
Bunlara boş ver. <laughs> Evet, şimdi sıradaki sorumuz. En sevdiği ünlü.
Ben seninkini direkt biliyorum.
Kim lan? Ben bile benimkini direkt bilmiyorum.
Sus. <laughs> Ben de seninkini direkt biliyorum.
<laughs> Yalan. Kim benimki? Aa ben de biliyorum. Senin ne yazacağını biliyorum. Seninkini ben bilmiyorum.
Bilemezsin zaten.
Bu seninki.
Ay, yorum istemiyorum Rümeysa. <laughs> Sevdiğim ünlüye karşı. Sevdiğim ünlüye karşı hiçbir yorum istemiyorum.
Hazır mısın? <laughs> Yazdın çok.
Sen Serenay Sarıkaya.
Evet.
Bir gün bana dedi ki
Serenay Sarıkaya olmak için neyini feda edersin dedim.
evet, evet, evet.
De böyle demedim mi? Sen de o da dedi ki eğitim hayatımı.
Dur baştan alayım mı?
<laughs> Gülşen Bubik.
Göstereyim mi? Al. Gülşen Bubikoğlu.
Ben bakıyorum.
Ben çok severim. Bence Türkiye'nin en güzel kadını.
Kim o? Bir yerden anlat.
Ee, Türk, eski Türk filmlerinde oynuyor. Ah nerede, vah nerede. O otobüsün içinde oturan kadın. Benim yakın arkadaşlarım bilir. Yakın arkadaşım değil misin acaba?
Hilal tam bir yalancı. Bu videoda da sekiz yıllık arkadaşımı da bu videoda da tanımış oldum.
Yemin ederim. <laughs> Yemin ederim bak. Hatta içeride şeyi var.
Ne yazdığıma bakın Allah aşkına.
<laughs> Ne yazdın çok merak ediyorum. Kim? Saçmalama. Elena'yı mı diyorsun?
Kesinlikle Vampirli dizideki herhangi bir kim adını bilmem. Ben hiçbirini izlemiyorum çünkü.
Ben ama ben baştan uyarım değil mi? Lütfen. Yazdığım kişiye.
Yalan ve yalan.
Neyse bana kocaman bir bana kocaman bir tik atar mısın?
Benimki çok belliydi arkadaşlar. Serenay Sarıkaya Fan Club.
Senin onu sevdiğini biliyordum zaten. O yüzden
Aslında Yıldız Tilbe'yi de çok severim.
hiç aklıma gelmedi.
Neyse kendimi artı atmayayım.
Ama onu müzikte söyleyebilirdim.
Ama sizin en çok hangi özelliğinizi beğenir?
O kadar. Benim en çok hangi özelliğimi beğenir Rümeysa? Yok yazabiliyor muyuz?
No. Hazırım. Hazırım yine hazırım.
Bir dakika dur ya.
Arkadaşlar videoma da e, iki yüz like gelirse klip çekeceğim.
Rümeysa bende neyi beğeniyor?
Şarkı klibi.
Buldum.
Mama just killing me.
Bak benim yazdın zaten.
Evet yazdım zaten.
Şimdi ben senin bende beğendiğini ama sen ne düşünmüşsündür? Ötekini anlamadım ya.
Anlamadım neyse orada.
<laughs> Bir dakika, yukarıdaki senin bende beğendiğin cevaplayacağın özellik.
<laughs> Hmm.
Alttaki ne yapacaksın?
Benimki sen benden ne beğeniyorsun?
Ha dur.
Mal.
Ben sende ne beğeniyorumdur.
Sorumuz, asıl sorumuz buydu. Kendi cevabını yazmışsın ya.
Hayır hayır üstteki doğru. Anladım, bir dakika dur. Sende ne?
Prim yapmaya çalışıyorsun ne?
Sende ne beğeniyorumdur?
Ne? Ne yazdın? Ben, ben de bunu beğeniyorsundur. Hadi dediği her şeye katılıyorum.
Uyumlu oluşu yazdım. Ben de aynı şey.
Tamam. Doğru bilmişim ben. Şimdi sana okuyoruz. Sen girişimci.
Eğlenceli oluş.
Yanlış bilmişsin.
Girişimci ne ya?
Her şeye katılıyorsun. Buna mesela <laughs> direkt düşündük başladın, anladın mı? Ben kazandım. Bana artık oy.
Ama bu... Sen yanlış yazmışsın.
Doğru.
Yanlış yazmışsın.
İkimizin de üstteki doğru. Onu nasıl yapacağız?
Hayır, sen yanlış yazmışsın. Bu, bu benim özelliğim.
Ha tamam ben, ben dedim ki bak. <laughs> Sen ters yazıyorsun.
<laughs> Ben mi?
Evet. Uyumlu oluşu diyorsun.
Ben senin uyumlu oluşunu seviyorum.
Sen benim... Hayır sen ben...
Sen benim girişimci olmamı seviyorsun.
Yukarıya ne yazacaksın biliyor musun? Benim verdiğim cevabı.
Kanka niye karışıyor biliyor musun?
Benim verdiğim cevabı yazacaksın sen.
<laughs>
Ben de senin verdiğin cevabı. Bak bu aşağıda olacaktı sende, anladın mı?
Ya neyse, ne fark ediyor ki, anlaştık ama.
Tamam, doğru olarak ben yanlış. Doğru yaptım, sen yanlış yaptın. Sen diyecektin ki yer olarak da yanlış yaptın, cevap olarak da.
Sıra yer olarak mı?
Sen diyecektin ki Hilal benim uyumlu, ay, eğlenceli oluşumu seviyordur buraya. Ama
Tamam, onun ne fark ediyor ki ya? Tamam, boş ver, o kadar takılma yani.
ama o zaman farklı oluyor yer olarak da.
Ya yerin ne yapıyorsun? Anlaştık mı?
Şimdi
Anlaştık. Okey.
zaten yanlış bir şey <laughs> zaten yanlış bir şey de desem beni atarsın videodan, ben biliyorum zaten.
Buralarda kırbarım ruhunda duymaz. Hangi huyunuzu hiç sevmez?
Yine ters yazacak bak şimdi, iyi izle.
Şimdi en başa ne yazmamı istiyorsun?
Hilal bende hangisini cevaplar?
Ha, cevaplar.
Hı hı.
Tamam mı? Yaz bakalım.
Mesela sen ben düş sen düşüneceksin ki Hilal hangi huyumu sevmiyordur, onu yukarı.
Tamam, yazıyorum. Hangi huyunu sevmez? Hilal.
Mesela benim hangi huyumu sevmez? <clears throat> Dur aynen rahat rahat bir düşünelim. Benim hangi Mesela benim hangi huyumu sevmez?
Hangi huyunuzu hiç sevmez? Ne zormuş ya. Sevmediğim bir şey yok herhalde. Ben sende neyi se- Ama ben ilk ben seni düşünmem lazım.
Kendimi düşünüyorum şu an.
Oradan aklıma çağrışım yapıyor.
Hayır.
Yine alta yazacağım ama.
<laughs> Tamam hayır. Mesela benim hangi huyumu
Ben senin neyini sevmiyorum, anladın mı? Bunu düşünmek daha kolay.
Ha evet, o alta.
Sen benim neyini sevmiyorsun? Bak böyle hemen gelir aklıma. Aynı şeyden bahsedeceğiz ama tartışma çıkar. Şimdi kavga. Hadi bakalım.
<laughs> Dur.
Smackdown. Ne yazdım?
Kabullenmememi. Sen üsteliyorsun, ben kabullenmiyorum.
Gına getirmem. <laughs>
<laughs> O ne demek lan?
Üstelemem yani. Aynı şey bence. Ben de
Kabullenmememi sevmez misin?
bu ilk aklıma gelen bu değil.
Üsteliyorsun. Evet, üsteliyorsun sen. Senin üstelemeni...
Benim yazdığım şeye baksa benim yazdığım senin için.
Tam dur ben tamam ben bek. Bazen gıcık oluyor. Huysuzluk gibi. Bu kime için yazdın?
Sen, sen de sevmedin bu.
Ha bu gına getirmen de
Ben, senin ben de sevmedim. Yani üsteleme. Aynı şey.
tamam hadi tik olsun sana. Tamam bir de benimkini okuyayım.
<gasps>
<laughs>
No.
Dur dur ona yazdım.
No.
<laughs> Şu, şu düşmüş.
Prodüksiyonumuz. Şu an iyi mi? Video devam ediyor mu?
Düştü dedi. Nerede düştü acaba?
Ne zamandan beri öyleydi sence?
<laughs> Şunu öne koyayım.
Arkadaşlar bu iş çok zor ya. Bana para mara atın. Videoyu izleyin de şu kameraman falan tutayım ya.
<laughs> Göstermemiz gerekiyor mu?
Ben bir daha göstermek istiyorum. Cevabımız buydu. Sesi duydunuz muhtemelen artık. Ayarlayacağım ben onu. Komik görünüyorsa orayı da katarsın. <laughs> Hayır, gıcık bir şey.
Peki benimki doğru oluyor mu? Huysuzluk.
Huysuzluk.
Sen benim huysuzluğumu kabullenmeyince huysuzluk yapmış olmuyor muyum?
Tamam mı? Ama sana ben artı atmak istemiyorum. Zaten bir sürü artım var.
Tamam tamam bilemedim. <clears throat> Tamam bunu bilemedim. <laughs> Bir sürü artım var ne demek. Yani derdinde.
Evet. Sizinleyken en çok ne yapmaktan hoşlanır?
Sen en çok ne yapmaktan hoşlanırım?
Ben Hilal'le en çok ne yapmaktan <laughs> hoşlanırım?
Onu aşağı yazıyorsun tamam mı?
Ya ben kendim için öyle ya. Senin cevap vereceğin şeyi alta yazacağım. Mal. Mesela sen, sen, sen yanlış yaptın. Videonun en başına açıp buraya koyacağım. Mesela doğum günümü nereye yazdın?
Bir dakika dur.
yedi Eylül en başa yazdın. Anladın mı? Onun gibi.
Evet, senin cevaplarını üste yazıyorum.
Cevap.
En başta, videonun en başta bakarsın. Benim cevaplarım üste, sonra senin cevaplarını alta dedin.
Ya öf. Soru soracağım. Ve soruda kağıdın üst tarafına kendi yani Hilal hakkında mesela atıyorum doğum gününü sor. Benim doğum günü buraya yazacağım. Kendi doğum günümü de her şey yazacağım. Yani doğru olsun yani bir haber bakmayalım diye.
Sen benimle herhangi bir aktivitenin içinde yani bir şeyler yapıyorum ya ben sürekli bir yere gidiyorum şudur budur onu yapmaktan hoşlanırsın dedim.
<laughs>
Ben de seninle çok geyik yapmaktan hoşlanıyorum.
Ben de muhabbet yazdım. İkisinde de.
Ben de ikisine de geyik yazacaktım biliyor musun? O zaman sen kazanmış oluyorsun.
Evet. Bunu bu açık ben kazandım yani.
Evet.
Tartışmaya girmeyelim. En huylandığı şey, bunu çok iyi biliyorum Hilal'inkini ama kendiminkini bilmiyorum.
Ne, o, ne olarak yani?
En huylandığı şey. Neyden huylanırsın işte ya? Mesela kaktüs görmekten huylanıyor musun yani?
Ha tamam.
Ben şimdi ama adını unuttum onun.
İğrenç. Ben seni bilmiyorum ama ya.
Ee, vardır illa ki.
Var mı senin öyle bir oyun? Üzgünüm. Bilmedim, bilmiyorum bunu. İlla kazanacaksın değil mi?
<laughs> Yo.
Şu taraf.
Kabarcık, ben gözenek yazdım, aklıma gelmedi o.
Gözenek ne lan?
Gözenek onu demek istedim. Anlar yazdım hatta.
Onlar?
Anlar yani. <laughs>
Anlar. Gözenek. Gözenek değil bir kere yani.
Ya onu demek istedim, aklıma gelmedi. Anlar dedim yani, o anlar. Biliyordum bunu. Bunu biliyordum iler.
Yok dedim. Seninki ne? Böcek ne?
Böcek vesaire. He huylanır mı?
Haşereler.
He huylanır.
Doğru lan. Haşereler.
Sevmiyorum yani haşereler. Aynen öyle.
Evet haklısın. Sen kazandın.
Bunu bunu bilmen lazım.
Sen kazandın Rümeysa.
Onu en çok ne mutlu eder ve mutsuz eder? Ya da mutsuz yazan. Her şey olumlu oldu. Bu ne? Şey gibi. Pollyanna gibi bir şey.
Bence ikimiz için de aynı olabilir ya.
Tamam üzerine. Ne yazdın?
Kısıtlanmak.
Bakayım. İkimiz için de kısıtlanmak mı yazdın?
Evet yani özgürlüğümüzün kısıtlanması.
İkimiz de bilmedik. Ben senin için yalnız kalmak dedim.
Hiç umurumda değil.
Yalan.
Ben hep evdeyim.
Yalnız kalmak.
Evet arkadaş ortamım çok ama ne açıdan söylüyorsun? Hiç arkadaşım olmaması mı?
Mesela arkadaşım kalmadı. Evet.
Bu hançerlenmekti benim cevabım. Bunu da bilemedi.
Mızraklanmak yazsaydım keşke. Kabul eder miydin?
Hmm, ederdim.
Hançerlenmek ne ya?
Hançerlenmek.
Tamam.
Kazık yemek hiç yemediği için herhalde bilmiyorum.
Yemedim galiba çok.
Bilmiyor. <laughs> Beceremediği, hayatta beceremediği şey. <laughs> Ben şimdi hemen <laughs> seninkine yazıyorum. Ben dur.
Hayatta beceremediğim. Düşünüp geldin herhalde bunları Rümeysa.
<laughs> Vallahi düşünmedim.
Kendi beceremediğim şeyi yazayım bari ilk. Seninkini de hiç bilmiyorum. Senin beceremediğim iş var yani. Çoktur oğlum. Of. Çok zor soru. Neyse ikimiz de bilemeyeceğiz bunu bence.
Ben bileceğime eminim. Kesin sen kabul etmeyeceksin ama bileceğim.
Yani aynı şey denkleşmeyecek demek istiyorum.
Evet. Ama doğru olacak benimki.
Senin beceremediğin şey.
Çünkü kanal benim. Ama genel olarak beceriksiz.
<laughs> Buna çok uğraştın ama yapamadın. Benim.
<laughs> O ne demek?
Yapamadım. Ben bir türlü YouTube'a başlayamadım. Sen ne yazdın bak sana? Kısa yoldan para bulmak ama asla ama asla yapamadım.
Beceremedik mi?
Çok istedim ben bunu, yapamadım.
Daha çalışmadım ki ama ona. Şu an çalışıyorum işte.
İstedin ama yani aklıma bu geldi. Sen ne yazdın?
Daha insanca ve basitçe şeyler.
Düzgün yazı.
<laughs> Hilal düzgün yazı yazmayı beceremiyor. Ben de resim çizmeyi beceremiyorum. Buraya da bir cinali çizmeye çalıştım. Çizemedim bak.
Cineli başka nasıl çizecek? Bence mükemmel çizmişsin.
Şu tipine bak, gözü bile yok.
Bence mükemmel, ben bayıldım.
Aa, gerçi sanat bu yani, anlayışa bağlı. Buradan ikimize de artı gelmiyor. Ama benimki doğru. Bunlar bilinemezdi. Devam.
Bu basit düşünemiyorum ben galiba.
Düşün. YouTube'u beceremedin.
Düşünemiyorum.
YouTube'a girmeyi beceremedin. Nereden bileyim ben onu?
Çektiğimiz için yapabilirsin, bunu düşünebilirsin diye düşündüm.
Düşünemem. O kadar girmek istediğini bile bilmiyorum yani.
Ne?
<laughs> Evet.
Gerçekten mi? Konuştuk ya o kadar, ne bileyim aklında kalmıştır diye düşündüm.
Ama ne bileyim hani ilk beceremediğim şey deyince aklına gelecek bu mu yani? İstiyor derdim.
Ya o da gelmedi.
YouTube'a girmek istiyor derdim belki ama böyle hayatta beceremediği şey değil mi?
Peki benim nerede o <laughs> yazdı?
Düzgün yazı yaz. <laughs>
Sence ben düzgün yazı yazma işini istiyor muyum?
Beceremiyorsun. İstemek bir şey değil. Beceremiyorsun ama bunu öğrendik. yirmi beş senedir okula gidiyorum bunun için. <laughs> Evet neyse.
Bana göre düzgün arkadaşlar.
Neye para harcadığında üzülür. Bunu bir kere konuşmuştuk yemin ederim ama hatırlamıyorum.
Ama kanıtlayamam diyorsun. Aynısı diyeceğim Rümeysa ya. Aklıma bir şey gelmiyor. Başka neye para harcanırdı? Hadi. Bütün gün seni bekleyemem. Bu videonun bir karşılığı var mı?
Mesela. Bana gelirse sana da gelir. <laughs>
Yiyecek dedim.
Ben yiyeceğe para verip üzülür müyüm sence?
Ben, ben yiyeceğim.
O elli beş, yüz elli beş kilo.
Tamam ben işte, ben üzülürüm.
Tamam, ben senin için yemek yazdım.
Tamam sen doğru.
Benimki doğru.
Seninki ne? Her şey.
Beklenti altında kalan her şey.
Tamam yiyecek de olabilir. Bu da girebilir.
Yo, giremez.
Yiyecek söyledin, beklentin altında.
Aktivite yazdım. Par- parantez içinde aktivite yazdım. Ben yemeğe ne zaman para verip de üzülmüşüm?
Tamam. Kötü olursa üzülmez misin?
Kötü olursa üzülürüm ama aktivite yazdım.
Karnım doyduysa yine şikayet etmem. Ana olur. Ben böyle şeylerden hoşlanırım.
Neyse.
<laughs> Kaç çocuğun olmasını ister? Şimdi ben burada tahmin yürüteceğim.
Benimki çok net zaten.
Hilal tek kardeş. Yani tek çocuk, tek kardeş olmaz. Tek çocuk olur. O yüzden ben çokum. Üç yani totalde.
Sen bir, ben üç.
<laughs> İkimiz de veremedik. Ben de ikimize de iki yazmıştım. Ama bir de olabilirdi.
Sana aynen.
Ama, ama iki yani. İ- İlerleyen dönemde bir iki olabilir.
İlk dönemi düşünseydin Rümeysa.
Yani ölene kadar iki taneyi tamamlamış olurum herhalde. <laughs> Bir şeyin koleksiyonunu yapsan ne olurdu? Neyin koleksiyonunu yaparsın? Seninkini biliyorum.
Seninkini bilmiyorum ya.
Ben de şimdi öğrendim. Kendim.
Dur tahmin yürüteyim. Yürütemem.
Ne yazdım?
Para.
Paranın koleksiyonu keşke yapabilsem.
Ne yazdın? Posta pulu mu?
Posta pulu. <laughs> Güzel renkli.
Posta pulu. Bir tane var mı posta pulu?
Yok işte yapsa zaten soru oydu.
Neyse.
<laughs> Seninki çakmak.
Sen kazandın.
Ben kazandım. En sevdiği çizgi film karakteri. Kendiminkini biliyorum bu sefer de. Onunkini bilmiyorum. Ama o da benimkini yanlış bilecek. Eskiye takılı kalacak şimdi. Ben hala çizgi film izlerim abi.
Dur. Benimki ne?
Şunlar mı?
Evet ben çok severim Şirin'i. Ya da Winx'ti.
Minyon.
Gumball.
<laughs> Cartoon Network'te bilirsin.
Ama sen sürekli ekranında minyonlar vardı. Çok severdin.
Eskiden dedim sana, hatta spoiler vermeye çalıştım. Dedim eskiye takılı kalacak demiştim. Çünkü eskiden seviyordum. Şimdi olmaz.
İyi, bir tane vardır yeni eski.
Yo. Tom ve Jerry dedim.
Tom ve Jerry kimin?
Attım.
Benim mi kimin?
<laughs>
İyi ki yazmamışım.
Onu mu yazacaktın? Demek ki yaklaşmış.
Ya.
Bunu geçiyorum, evdeyken ne yapmaktan hoşlanır? Umurumda bile değil. Şimdiye kadar en mutlu olduğu an.
Bunu bilebilir misin ki?
Evet. Az çok tahmin ederim.
Belki o anda yoktun. İkimizin olduğu şeylerden birini.
Yo. Hayır. Senin de bence aynıdır bizim ikimizin.
Tamam, o zaman ben de aynısı yapıyorum öyle. Hangimizinki doğruysa o kazanalım.
Ne oldu?
<laughs> Niksar'dan gittiğimiz gün dedim.
<laughs> Aynı şeye denk geliyor. Üniversite kazandım.
<laughs> Evet, üniversite dedim ama dedim belki ilk zamanı ilk zamanı kastederim.
<laughs> Arkadaşlar memleket severim ama tabii ki de herkes gibi kendimizi geliştirmek için, üniversite okumak için gitmek istedik.
Oh çok iyi ya. Evet. İnşallah artık.
Ama Niksar'ı severim. I love you Niksar. Böyle <laughs> şey diye, Niksar Belediyesi beni engelliyor.
Niksar'dan gittiği gün ya.
<laughs> Bitti. Evet arkadaşlar bitti.
Değil mi? Sen kazan.
Skorlarımıza bakıyorum. yedi, dokuz. yedi, dokuz. Ben kazandım. <laughs>
Soruları o hazırladığı için.
Soruları ben ona dedim soru hazırla diye.
İnşallah bir sonraki.
Hiçbir şey yapmamış, hazırlamamış. O yüzden de ben hazırladım ama yemin ederim ki ne biliyorum diye seçmedim.
Hazırlasam da zaten o bildiğim soruları hazırlarım.
Önüme gelen bütün soruları aldım. Zaten bir sürü soru cevapladık. Bir buçuk saat video oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hilal'e de e, kanalımın ilk, ilk konu olduğu için e, teşekkür ediyorum.
Şak şak şak. Şak şak.
Abone gelirsin.
Bir daha gelir miyim sence? İster misin peki beni?
İsterim tabii, niye istemem?
Hani ben bir saksıydım.
Ama güzel duruyor. <laughs> Yakışmadı mı şuraya?
<laughs> Maksat yeşillik olsun.
Yakışmadı mı? Bence yakıştı yani.
<laughs> Evet.
Düşünmek lazım.
Bir şeyler demek ister misin benim hakkımda veya kendi hakkında?
Senin hakkında.
Videomuz hakkında.
Yani editledikten sonra merak ediyorum açıkçası.
Güzel olacağına emin ol.
Düşüncelerimi belki altına uzun uzun yorum yazabilirim destan. Ama bana bana hakaret etti.
Ha, burada açıklamak istemiyorum. Klavye delikanlı mısın?
Klavye delikanlısı.
Delikanlı mısın?
Şey, sana dislike de atabilirim ama ona göre düzenle yani. Dislike atmayı unutmayın.
Elime malzeme verdiyse kullanmak zorundayım ben bunu şu anda.
Ben mi verdim?
Kim verdi?
Gelmeden malzeme toplamışsın saksı. <laughs> Ben bardak hazırlayayım sana.
Burada aklıma geldi.
Sen gider gitmez çekeceğim oraya.
Şu soru yüzünden de linç yiyeceğiz senin yüzünden. Ben üniversiteyi kazandığımız gündeyim arkadaşlar. Başarılarım çünkü benim için çok bambaşka bir gündü yani.
Ben buradan gittiğim gün ne oluyor? Şimdi üniversiteye kazandım. Buradan git.
Buradan gitmek ama beni sevindiren şey buradan gitmem değildi.
İnşallah annen izlemez. Buradan gitmem.
Vallahi değildi.
Neyse aynı yere çıkıyor.
<laughs> Yemin ederim ben buradan gittiğim için değil.
Şu an neyden mutsuzsun?
O zamanlar öyleydi.
Şu an neyden mutsuzsun? Burada olduğun için.
Yo, evde kaldığım için. Ben şu anda dışarı çıksam mutlu olurum.
Evde kalınca ne oluyor? Niksar'da olmuş oluyorsun işte.
Mikser mi ev benim?
Bir nevi tıkılıp kalıyorsun işte burada. Dışarıdaki özgürlüğünü seviyor arkadaşlar. Burada hiçbir şey sevmiyor.
Seviyorum. Hep buluşuyoruz onlarla.
Hep
Geç telefonum da açık, her şeyim de açık. Evet arkadaşlar, lütfen e, videomuzu beğenip abone olmayı ve Hilal'e de teşekkür etmeyi unutmayalım.
unutmuyorsunuz.
Şaka yapıyorum.
Güzel şeyler yazın istiyorum lütfen.
E, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum.
Kay. Kay.
E, o zaman görüşmek üzere.
Kay.
Seviyorum. Hilal'i biraz. Bay bay. <laughs>